Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kore yemekleri, aman yani e, corn dog yani hot dog deniyoruz. Hatta
Sıcaktır. Otur masaya.
Shino biro bolo biro. Hayır. Biro biro buzlarımız.
Sıcaktır. Oturun da yiyin. Ketçap da sıkın üstüne.
Shino biro biro
Ben bitirmedim.
Asil buzluktan yeni ketçap getirebilir.
Tamam.
Shino biro bolo biro. Hı.
Al.
Hayır.
Açılı mı değil mi diye bak. Al. Al.
Hı. Video bir dakika oldu.
Hadi al.
Bakın. Asil bize yeni çorba veriyoruz. Şiro biro bolo biro. Biro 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 biro.
Ne oldu anne?
Yeni verdi Asil bana.
Tamam. Asil'in tabağı nerede? Asil'in hangisi, senin hangisi?
Bu benim.
Bu da benim. Benim kimin sıkmıyor ya?
Tutacağım sana koyun tabağına.
Ay benim tabağıma koyma. Bana da öyle koy ya benim gibi.
Sıcak olabilir, içi dikkatli yiyin.
Yıkılıyor.
Hmm. Hmm.
Aa. İçi sos, içi sosisli koyun dog.
Ayran da var.
Bayıldım. Gerçek bayıldım.
Çok güzel, evet.
Abone olun lan. Hadi sizi bekliyorum.
Evet, abone olun arkadaşlar. Hiç abone olmadınız. Hani bunu açabilir miyim?
Ben açayım.
Uğraş.
Açayım mı Arif sana ayranını?
Evet, işi sosisli koyunduk. Evet arkadaşlar. İşi sosisli koyunduk. Anlamıyor musunuz?
Yanında da buz gibi ayran.
Ah. Ulan. Bence.
Anne ayran üç bin sekiz yüz onda çıkmış.
Oo.
yirmi beş oldu.
Hmm.
Bu poşetçiğin içindedir sosisle kaşar, tamam unutursa.
Hı hı. Hmm.
Ya bende niye çıkmıyor?
Var içinde senin de ısır buralarını. Burası sosis, sonra kaşar. Abin önce sosisini yedi, sonra kaşarını. Ketçap da sık istersen. Sıkalım mı ketçap?
Diğerleri daha pişmedi değil.
Sıcak mı?
Hı hı. Oh my god. Mm.
Ben de bir tadına bakayım. Şundan tadına bakayım.
Benim
Burasını ısırabilir miyim? Kaşarlığını.
sosis. Ama sosisi ısırma. Sosis benim o. <gasps> Ben de yapacağım öyle.
Mm, mamma mia. Hmm.
Kaşar burada.
Ha.
Böyle ya daha güzel olur.
Tadı denemenizi isterim. Tadı mükemmel.
Abisi bak, abisi bak Asibe.
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Hı. Ben öldüm, bayıldım, bayıldım. İlk defa denemedim. Bir gün denemiştim hatırlarsanız.
Evet.
Çok da geçmedi aylar yani. İki ay falan olmuştu yani.
Evet. O salatama. O salatama sosis koymamış değil mi? Hmm. Hmm.
Hasta oldu canım.
Nasıl ama?
Mükemmel mükemmel. Yarın kendi yapalım tamam.
Yarın ramen.
Aha. Koyunda hiçbir zaman yapmamıştık. O yüzden manyaklar çıktı.
YouTube'larda çok görüyordum, canımı çekiyordu. Kore yemeklerinde.
Yo, yo böyle çıkmıyordu. Koyu yemekleri başka bir şey mi?
Hayır.
Koyu yemekleri en bundan yok. Em,
Birer tane daha var.
Bak bak.
Hı? Doyduysanız sonra da yersiniz. Hadi. Doyduysan sonra da yersin.
Ben doymadım.
Ah. Milket doğmaz doğmaz sosis çıktı. Dıt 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 dıt. Sosis. Ayran. Sosis ayran. Sosis ayran. Sosis ayran.
Am, öyle değil. Çiğ köfte ayran ben sana ayran.
Sosis. Ayran. Sosis.
Ellerini sil.
Ayran. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Hı.
Sorry, sorry, what's your name? What's your name?
Bir tane daha var mı?
Var.
Ama doydum ben, doymadım ben daha istiyorum.
Al. Sıkayım mı ketçap üstüne?
Sık ayağım, sık ayağım, sık ayağım üfle, sık ayağım.
Ver bana bunları.
Sık ayağım, sık ayağım, sık. Anne sen bu şarkıyı bilir. Sık ayağım, sık ayağım, sık ayağım, sık ayağım. O şarkıyı bilir.
Hı hı.
Nasıl?
Bilmem. Ne oynuyor?
Ben biliyorum. Bakın. Abi sen bu şarkıyı bilin.
İşi bol kaçar.
Abi sen bunu bilin. Abi sen bu şarkıyı bilin. Sıkma, sıkma boy.
E bunun sosisi çıkmadı. Hot dog dediğin sosis değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar siz bu şarkıyı bilir misiniz? Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Yet kaç, seçi yetti ve kaç kaç.
Aa, sosis. Sosisi arkadan çekti.
Ay, alamam, alamam.
Aa, asil arkada bir büyük örümcek var.
<laughs> Ay, alamazsın.
Asıl bak. Aa, Elisa geldi.
<laughs> Ay, alamazsın.
Balık tadı da geliyor yani.
Ah, Elisa anlıyordu ki. Elisa. Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ali!
Ne oldu?
Abim benim kim aldı?
Yok, öyle şey olmaz. Al. Bunu da Yasin. Ellerinizi ıslak mendile silin, tamam. Ey.
<laughs>
Yavaş Arif. Sıkalım böyle.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte diğer arkadaşlarımızla konuşuyor. Abi daha video çeker mi?
Çekmez.
Ne?
Çekmez.
Çekmem.
Kapattım ben.
Tamam.
Hadi bay bay.
Ben biliyorum. Doğru söyle.